Muhteşem dönüş, müthiş dönüş derken tabii sadece Samsunspor maçı değil, bir anda eşleşti o. Yani Galatasaray'ın bir yıl bile dolmadan ki dönüşünü bir yerde konuşuyoruz. Geçen sene son derece sıkıntılı günler yaşayan Galatasaray'ın bu sene belki bir galibiyet rekoru kırması söz konusu. Önümüzdeki hafta Karabük'ü yendiği takdirde, Karabükspor engelini geçtiği takdirde 9 galibiyet olacak ki 87-88 sezonunda yakalamış olduğu bir seriyi yakalayacak. Onun sonrasında da belki bir 10 rakamına ulaşırsa da o da rekoru olacak.
Kulüp rekoru ama.
Kulüp rekoru olacak, evet.
Ligin rekoru değil.
Peki Amrabat bu akşam Galatasaray'la bir resmi sözleşme imzalasa ve bunu şu anda kimse bilmese şaşırır mısın?
Lig rekoru değil. Nasıl kimse bilmez?
Yani ya da imzalamış olsa ya da yarın sabah imzalasa.
Yani kimse bilmeseden kastın?
Yani birkaç kişi bilse, öyle bir şey olsa, öyle bir durum olsa yani sürpriz olur mu?
Yok,
Şok olur mu?
Amrabat biliyor mu? Amrabat'ın haberi var.
<laughs> Amrabat yarın öğrenecek.
Bakın oldu demiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Sonra
Olabilir diyorsun yani. Şimdi o mesajı buradan veriyorsun izleyicilerimize, öyle mi?
olursa Amrabat bu akşam Galatasaray'la olursa kimse şaşırmaz.
Peki, tamam. Eli kulağında diyorsun yani. Amrabat yarın sabah toplantısında konuşacağız.
Galatasaray ile Fenerbahçe'nin orta sahası toplam 17'şer gol atmış. İkinci kim biliyor musun? Galatasaray'la Fenerbahçe'den sonra Sivasspor 15.
Üçüncü.
Ertem, ben reklama gitmeden hani Fatih Terim'in ikinci döneminden çok kısa bahsetmiştik.
Evet, bir hikaye anlatacaktın.
O dönemde Fatih Terim Galatasaray'ın başına geldiğinde şampiyon bir takımın başına gelmişti ve 2 yıl üst üste Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmuş. Çeyrek finale çıkmış. Öbür sene Barcelona maçını belki beraber bitirse yine çeyrek finali görecek bir takımın başına gelmişti. Ama o dönem Fatih Terim'in ve yönetimin, yani Galatasaray'a yeni seçilen başkan Özhan Canaydın ve yönetiminin transfer politikasındaki tavrı sadece Fatih Terim'in tavrı değildi. Neticede bir yönetim. İşte bugün Ünal Aysal ve kulüp içerisindeki isimler, Ali Dürüst, evet çok değerli, çok önemli bir isim.
Ya Cem bak, tarihin, Galatasaray tarihinin en başarısız iki yönetimi varsa bir tanesi rahmetli Özhan Bey dönemindeki yönetimi sportif açıdan yani.
Evet.
Yani belki ikincisi bile yoktur da hani bir tane daha söyleyeyim.
Evet.
O bakımdan orada hangi antrenör olsa bir şansın yok.
İşte oradaki yani Fatih Terim'in hani Uğur Meleke dedi ya, başarısızdı, o yüzden zaten hani belki acımasızca eleştirildi dedi. Evet, başarısızdı, kesinlikle öyle. Yani zaten aksini söyleyecek kimse yok. Ama burada işte o yönetimin bakış açısı, vizyonu da burada çok çok önemli. Zaten kötü bir süreç yaşadı Galatasaray. O şeyi taşıyamadı, devam ettiremedi. Şimdi o 2000 ruhu hep yazın bu kelimeyi çok kullandık. Hani Galatasaray'da 2000 ruhu Galatasaray camiasının da çok kullandığı bir kelimeydi. İşte o 2000 ruhunu tekrar yakalamak adına Galatasaray şu anda önemli adımlar atıyor. Ve Gidişat da olumlu gözüküyor şu anda, şimdilik, ama tabii bunu bekleyeceğiz, göreceğiz önümüzdeki günler neyi getirecek. Neticede Galatasaray ligde 43 puanda şu anda. Beşiktaş bugün puan kaybetti. İki takım arasında puan farkı 7'ye çıktı. Tabii haftalar ilerledikçe, playoff'a yaklaştıkça bu puan farkının ne manaya geldiğini belki daha çok konuşmaya başlayacağız, öyle değil mi?
Evet. Ya aynen öyle.
Çünkü
Yani çok doğru bir şey söylüyorsun. Şimdi Burak'la Ekrem'in maç sonrası açıklamalarını okuyorum. Yani ikisi de Avrupa patentli futbolcular. Birisi Avusturya, bir tanesi Almanya. Yani özür dilerim sözünü de kestim böyle ama hani söyleyince söyledi oluyor bu sefer.
yok, ne?
İşte Ankara Gücü çok kapanmış da futbolu kirletiyormuş da onun için oynayamamışlar. Peki sen şimdi bugün Beşiktaş Milan'la maç yapsa, Manchester United'la maç yapsa çok açık bir futbol mu oynayacak? Beşiktaş böyle mi oynuyor yani? Ankara Gücü çok kapalı oynamış.
Schuster de geçen sene buna benzer bir ifade kullanmıştı değil mi Ertem?
Ya Ankara Gücü bir de çok fazla kapanmadı ki yani benim seyrettiğim efendim.
Schuster de geçen sene bir maçta 60'ların futbolu diye rakibi oynatmamaya yönelik
60'ların futbolu. Konya
Yani
futbolunu eleştirmiş. Peki bugün Ankara Gücü.
Şu bir cümle söyleyeyim mi senin verdiğin şey olarak? Bak bir takım eğer 10 sene içinde Lucescu, Fatih Terim, Rijkaard ve Gerets'i göndermişse tamam mı abi? O takımın yatacak yeri yoktur. Bir, o takımın futbolunu yöneten yatacak yeri yoktur yani. Bir ülkeye bu dördü aynı anda gelmez yani. Gerets, Rijkaard, Fatih Terim, Lucescu.
vay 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 evet ya.
Bunlar İspanya'ya bile gelmez yani.
Çok doğru söylüyorsun abi.
Eğer bir kulüp yönetenler bu dört antrenörü de yolluyorsa bunların yatacak yeri yok zaten ya.
Atletico Madrid'e son 10 yılında bu kadar değerli teknik direktör gelmemiştir.
Fatih Terim'i yolladı. Yani hiçbir takıma gelmez.
Evet.
Allah'ın bir şansı yani bu dört antrenörün gelmesi. Bunlardan birinin iyi olması lazım. Kupası yaramazsa kare yarar, kare yarar, sinek ası yarar. Hiçbiri mi yaramadı ya. O bakımdan Fatih Terim'in şu dönemindeki başarıda senin dediğine katılıyorum. Ali Dürüst'ün başta. Çünkü Fatih Terim Ali Dürüst'le çok iyi anlaşan biri ve arkadan Ünal Aysal gayet tabii kulüp başkanı olarak. Ama daha önceye baktığın zaman işte Rijkaard, Gerets, Fatih Terim, Lucescu ya daha ne denir yani ki ben Lucescu, hani Lucescu'cu değilimdir yani anti futbol antrenörü ama dördü de önemli antrenör diye.
Bu arada Lucescu demişken çok özür diliyorum. Yani atlamayalım.
bir kaza geçirdi.
Sevgili Lucescu Romanya'da bir kaza geçirdi. Tramvay arabasına çarpıyor. Ama bugün bir operasyon geçirmiş. Başarılı da geçmiş. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Ben de Lucescu'yu çok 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 sevdiğim bir futbol adamı. Çok iyi bir teknik adam benim için. Yani biz o dönem hani yayıncıydık da ilişkilerimiz de oldu.
Evet.
Hakikaten Lucescu çok çok iyi bir insan ve Türkiye'de çok sevilen bir teknik direktör. En kısa zamanda sağlığını tekrar kavuşmasını diliyoruz.
Bir şey daha söyleyeyim. 2000 ruhundan daha önemli ruh Galatasaray'da 92 ruhdur abi. Adnan Sezgin hani ruh çağırırken gelen yanlış ruh. Yani hep 2000 ruhu aranırken 92 ruhu gelirdi. Geldi.
Rijkaard'ı ve Gerets'i gönderen Adnan Sezgin'dir yani.
Evet.
Dünyada bunun hesabını hiçbir futbol adamına veremez yani. O bakımdan Fatih Terim'in bravo tabii.
İşte şu anda bu sayfa, yeni bir sayfa açıldı. Yani Haziran ayıyla beraber.
Ama arkada Bülent Torun duruyor mesela Galatasaray'da. Mesela Bülent Torun da bir tehlike. Çünkü o da bir egosu yüksek bir insan. Yani futbolu ben de biliyorum falan. Ben de gireyim devreye. İşte burada Ali Dürüst ve Ali Dürüst'ün faydası burada öne çıkıyor. Ali Dürüst bravo tabii.
Ama işte başkan da iyi idare ediyor durumu. Yani Ünal Aysal da iyi.
Ama orada Ali Dürüst olmasa Fatih Terim'in işi çok zorlaşır Galatasaray Kulübü'nde.
Evet. Peki şimdi Ertem konuyu açtı. Beşiktaş'ın Ankara Gücü. Kim demiştin? Beşiktaş'a kim söyledi onu?
Burak'la Ekrem.
Burak'la Ekrem.
Bir tanesi Alman patentli, bir tanesi Avusturya patentli.
Burak Kaplan. Evet.
Evet, o söylemiş. Yani ikisi söylemiş. Ya karşınızdaki futbolcular çoluk çocuk yani Ankara Gücü.
Peki
Ne durumda olduğunu herkes biliyor. Yani bugün Ankara Gücü bırak kalenin önüne 11 kişi dizilse hani kimse bunu eleştirmeye hakkı yok yani.
Ertem, bugün Ankara Gücü gerçek anlamda bir onur mücadelesi veriyor.
Yazıklar olsun yani böyle bir açıklamayı nasıl yaparlar?
Yani geçen hafta Mersin İdman Yurdu, hafta içi Mersin İdman Yurdu maçı bütün Türkiye yanılttı.
Evet.
Bu arada ben çok şaşırmıştım. Neticede bu takımlar bildiğimiz kadarıyla bu iddiadan pay almıyorlar mı? Geçen Mersin İdman Yurdu maçı iddiadan çıkartılmış. Daha doğrusu hiç olmamış. Kim söylemişti onu, biri söyledi ama ben görmedim. Yani iddianın içinde olmamış. Hatta Ankara Gücü bu şekilde A2 takımı takviyeli devam ederse konmayacak denmişti. Yine takip edemedim. Bilmiyorum Beşiktaş maçı kondu mu? Var mıydı iddiada?
Ve bir konmadıysa zaten ben sana bir şey söyleyeyim. Büyük haksızlık yani.
Yani o kadar büyük haksızlık yani bu takıma haksızlık yani. Niye koymuyorsunuz siz? Sanki bu maçlar peşinen bitmiş. Yani o kadar zayıf ki Ankara Gücü yani bütün takımlara yenilecek gözüyle mi bakıyorsunuz?
Cem, bilmeyenler için şunu da söyleyelim.
Neyle bakıyorsunuz?
Takımlar iddia listesine girdikçe para alıyorlar, pay alıyorlar oradan.
Evet.
Ve Ankara Gücü'nde şu an en çok ihtiyacı olan takımlardan bir tanesi. Bu futbolla eğer o listeye giremeyecekse ne zaman girecek?
Ve siz yani şundan mı kaygı duyuyorsunuz? Yani Ankara Gücü çıkacak, bütün maçlarını kaybedecek. Bu takım kazanamaz ama işte herkesi şu anda Ankara Gücü utandırıyor.
Evet.
Öyle değil mi Uğur?
Kesinlikle. A2 takımı takviyeli olduğundan bahsettiniz.
Evet.
Ben bugün A2 takımının maçlarına baktım Ankaragücü'nün. Gerçekten bu oyuncular oynamış. Mesela bugün oynayan Mehmet Taşçı A2 takımına direkt oynayan oyunculardan işte ismini yanlış söylemeyeyim. Gürkan girdi sonradan o şekilde.
Evet.
Abdullah, Bilal, Muhammed filan. A2 liginde 10 takımlı grupta 7.ler. Yani orada bile Elazığ Spor'la, Adana Spor'la falan baş edemeyen bir takım. Bugün Portekiz ulusal takım karması gibi olan Beşiktaş karşısına çıkıyor. Yani gerçekten defansif bir zihniyet benimsemeleri normal.
Ne oynamalarını bekliyoruz yani Ankara Gücü'nün şu an?
Ama Schuster'in eleştirisi Konyaspor eleştirisiydi ve geçen sezon Konyaspor'un bir de Fenerbahçe zulmü de vardı. Yani Niang'ın kaburgasının kırıldığı filan. Ben hayatımda böyle bir futbol görmedim dediği maç filan. Yani onlar hani tatlı sert diye bir şey var ya, futbol tipi. Tatsız sert oynuyorlardı. Ben Schuster'in eleştirisini benimsemiştim. İkisini ayırıyorum. Ama bugünkü eleştiri Ankaragücü'nün öyle sert oynadığı, rakip oyuncuları sakatlama yönelik hareketi filan ben gözlemlemedim.
Yani futbol anlayışı olarak defansif oynadılar. Bu da bir tercihtir. Yani bununla ilgili Burak'ın ya da Ekrem'in şikayet etmeleri çok haklı değil bana sorarsan da. Maça gelince yani Ankaragücü iki sezondur falan ben onları Ankara Spor Gücü diye tanımlıyorum. Yani öyle bir çetrefilli hale, öyle bir karmaşık hale getirdiler kulübü Cemal Aydın ve Gökçek döneminde 100 yıllık kulübü hem de 100. yıl döneminde öyle kötü yönettiler ki neticede bugün ortaya maalesef Ankaragücü A2 takımının Süper Lig'de oynaması durumu ortaya çıktı. Maçlarında Beyaz TV yayınlasın bence Ankaragücü'nün. Madem iddia almıyor, belki Digiturk'te almazsa maçlarında Beyaz TV yayınlasın. Gökçek'in kanalı daha anlamlı olur yani. Kulübü çünkü bu hale, gerçi onlar da başkalarını suçluyor tabii ama artık ben neticede kim suçlu, kim baş suçludur bilmiyorum ama bu tablonun altında işte Cemal Aydın yönetimi, o Yıldırım soyadlı yöneticileri hiçbirini tanımıyorum. Gökçek ailesi falan vardı. Maçları da Beyaz TV yayınlasın Ankaragücü'nün. Tam olsun yani, onlara yakışır ama Beşiktaş için tabii ki bütün bunlar mazeret değil. Yani Beşiktaş'ta bugün Almeida'nın bir pozisyonda mesela bir ara pasını alamayışı var. Sağ ayağıyla alamayışı var. Sadece o kareyi görsen maçın özeti, keşke görüntüler olsa elimizde de o kareyi gösterebilsek. İlk yarıda sol açıktan gelen bir pozisyon. Topu önüne alsa karşı karşıya kalacak. Topu bir alamayışı var. Yani büyük bir mesuliyet ve ciddiyet sınavından nasıl kalıyor Almeida görüyorsun. Almeida'da, Simao'da da biraz vardı. Fernandes için söyleyemem aynı şeyi, yani şeyi yerindeydi. Motivasyonu bence yerindeydi ama Almeida ve Simao için özellikle söyleyebilirim. Beşiktaş'ta oyuncular bu tarz maçlarda arıza vermeye devam ediyorlar. Çünkü bireysel hedeflerle ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Yani
Peki Edu için ne diyeceksin Uğur? Yani Edu ha?
Edu'nun bireysel hedefi var. Onu o potaya koymam.
Ama yani Edu'nun hedefi var da yani
Ha başka bir eleştirin var ona, ağır falan diyebilirsin de. Tamam yani
Ya Subalesi yaptı o pozisyonda ya son dakikada, hatırlıyor musun yani?
böyle oynamaya da hakkı yok yani. Hani Edu
yani 70 kilo fazlası vardı. <laughs> Şu anda o kilo fazlası azaldı.
bir kelime söyleyecektim ama olmaz değil mi o?
Ha o başka bir...
Ki sen Schalke'den o kadar da beğenirdin Edu'yu değil
Söyleyemeyiz.
Hayır 70
mi? Şampiyonlar Ligi'nden geçen sene.
Beni şu anda Uğur çok yani o kadar hayal kırıklığına uğratıyor ki ben bu Schalke'nin Inter
Sen de anlattın yani maçları.
yarı final maçlarını evet.
yarı final maçını, iki maçı da anlattım aslında.
Anlattım.
İkisini de anlattım. Ya inanılmaz oynadı. Yani Edu müthiş oynadı. Hatta Beşiktaş'a geldiği zaman çok eleştirdiler. Dedim ki haksızlık yapıyorsunuz. Yani bu adam bu kadar kötü bir adam değil. İyi bir adam bu. İyi bir oyuncu ama bugün hele bugün inanamadım yani.
Evet. Ama işte dediğim gibi ya da 70 kilonun bir Edu fazlası var yani. O derece bir şey var.
Yani o kafada artık futbolu bırakmış herhalde.
Fiziksel olarak onun sorunu ama onun bireysel hedefi var.
Yani şu anda
Kendini göstermeye çalışıyor. Bu maçlarda Beşiktaş'ın bireysel hedefi olan oyuncuya ihtiyacı var. Yani mesela Burak Kaplan'dan bahsettik. Bu oyuncunun bireysel hedefi var. Kendini göstermesi lazım. Bu maçı alıp götürebilir belki. Yani Julio Alves Kısa sürelerde fantastik işler yaptı yani. Beşiktaş taraftarı merak ediyor yani bu oyuncuyu. Bonservisinin yarısına 3.1 milyon euro verilmiş bu oyuncunun. Yani bu maçta kullanmayacaksan Alves'i, bu maçta kullanmayacaksan Burak Kaplan'ı hangi maçta kullanacaksın? Yani madem Simao'nun, Almeida'nın bireysel hedefleri arasında Ankaragücü maçını kazanmak yok. Burak'ın var, Julio Alves'in var, Veli'nin vardır, Edu'nun vardır. Performans olarak iyiydi demiyorum. Sana katılıyorum. Kilo fazlası vesaire konusu. Ama bireysel hedefi olan oyuncuları bari tercih et. Belki öyle kazanabilirdi Beşiktaş kanaatindeyim. Ankaragücü oynaması zor bir rakip. Yani hedefler bitince tabii biraz daha tehlikeli hale geliyor. Bir de Hakan Kutlu şimdi muhtemelen geçen hafta haftanın hocası seçildi Mersin yendiler diye. Bu hafta da muhtemelen adaylar arasındadır. Burada eksik kredi Ziya Doğan kredisi. Yani Ziya Doğan bu takımla olağanüstü işler yaptı. Yani bu takımla büyük takımlara karşı da gayet güzel futbol oynadı. Üstelik bu kadar defansif de değildi. Gol de atıyordu bu takım. Çok iyi bir takım teslim etti Hakan Kutlu'ya. Eksilen adamlar var ama yani Ziya Doğan döneminde falan oynamaya başladı. İshak, Aybars Garhan diye bir oyuncunun ismini bilmiyorduk. Ziya Doğan sayesinde öğrendik yani. Bugün sonradan oyuna giren. Yani Ziya Hoca'nın da burada hakkını teslim etmek lazım. Geçen sene Konya ile ne kadar bizi hayal kırıklığına uğrattıysa o tatsız sert oyunuyla Ankaragücü'yle de bence müthiş alkış hak etti. Ve bugün kenarda Hakan Kutlu vardı belki ama sahada Ziya Doğan'ın oyuncuları var. Ve başardıkları iş içinde futbolcuları da Ziya Hoca'yı da kutlamak lazım.
Evet. Ankaragücü lige tutunmaya çalışıyor.
Bence mahsur yok.
Tutunur mu diyorsun?
Mahsur yok bence. Ankaragücü için ya bu siyaset, futbol kulüpleri nasıl bir şey varsa, futbol kulüplerinin nasıl bir gücü varsa biz bilmiyoruz yani. Bunu ancak onu yöneten biliyor. İşte ne bileyim Mehmet Ali Aydınlar gibi bir iş adamı, birinci sınıf, huzurlu, mutlu birisi mesela federasyon başkanı koltuğuna oturuyor ve orada kalıyor ve bütün huzuru kaçıyor, saygısızca laflar ediliyor saygın bir iş adamına. Eskiden Mehmet Ali Bey'in karşısına çıkıp iki cümle demeyenler sallamaya başlıyorlar falan. Bütün her şeyi kamuoyunda kaybediyormuş gibi oluyor. Yani huzursuzluk başlıyor.
Demek ki çok sağlıklılar.
Ben sağdan soldan bakıyorum mesela, düşünüyorum. Bir türlü federasyonun bu işlerde suçlu olduğunu kabul edemiyorum yani. Onun için söylüyorum. Yani bir taraftan Ankara'nın, bir taraftan Kulüpler Birliği'nin, bir taraftan Fenerbahçe'nin baskı yaptığını ve normal karar almadığını düşünüyorum. Bu tabii bir yönetici başarısızlığı yani doğru esasında baktığın zaman ama ben Mehmet Ali Bey'i çok iyi niyetli buluyorum. Şunun için söylüyorum. Burada bir koltukta bir şey var. Biz onu bilmiyoruz yani. Yani ben burada bir koltukta oturuyorum. Bu koltuğun pek bir önemi yok benim için. Yani hani o koltukta kendimi çok filan hissetmiyorum yani. Hani bir şey olur ben buradan giderim yani. Problem değil. Bir şeye sıkılırım. Yani ne olursa olsun ben burada oturmam demek istiyorum. Bu koltuk bana o duyguyu vermiyor ama o federasyon koltuğu veriyor.